Evet, FIFA iki bin on dokuz Dünya Derbileri videomuzda üçüncü derbimiz, üçüncü videomuz Manchester City Manchester United maçı. Maça Manchester City'yi seçerek başlıyoruz. Ee, umarım inşallah güzel bir video, güzel bir maç çıkartırım. Ben oynarken eğlenip, siz de izlerken eğlenip ve keyif alırsınız inşallah. Maça ilk on birimizi şöyle göstereyim. İlk on birimiz bu şekilde. Ee, yani sağ ve sol, e, kanatlarım çok aktif, çok hızlı oyuncular Sané ve Sterling. Ee, santroforumuz zaten bahsetmeye gerek yok. City'nin hani klasikleşmiş efsane oyuncularından Kun Agüero. E, maça e, bizim vuruşumuzla, Kun Agüero'nun vuruşuyla başlıyoruz ve maça başladık. İnşallah çok güzel bir maç çıkartırız. Çok güzel bir e, video çıkar. Çok bol gollü, bol pozisyonlu, bol ataklı bir maç çıkar. Mendy'den Sané'ye, Fred araya girdi. Fred topu kaptı. Ondan Jesse Lingard'a. Lingard'dan tekrar Fred Valencia topu aldı. Paul Pogba Lingard'dan Alexis Sanchez'e döndü. Vurdurmayalım. Alex Sanchez ayağı kuvvetli oyunculardan. Ashley Young içeri girmeye çalışıyor. Romelu Lukaku, izin vermeyelim bunlara. Lingard basit bir hata. Golü getiriyordu. Ederson Allah'tan topu çıkarttı. Ama bu hatalara yer vermememiz lazım. Çünkü Manchester United tehlikeli bir takım. Görüyorsunuz maça hızlı başladılar. Soldan bir korner kullandılar. Tekrardan o korneri bertaraf ettik. Lukaku. Abi topu beklersen öyle tabii ki adam kafayı vurur. Müdahale etmen lazım. Vurdurtmayalım Lukaku'yu. Ederson bu defa aldı. Bu defa aldı ama tekrardan kaptırdık. Kun Agüero, çıkamıyoruz. Maça United baskılı başladı. Hani onların baskısı bizi biraz böyle tedirgin etmeye başladı. İnşallah ama baskıyı kırarız. İçeri orta geldi. Jesse Lingard, Mendy müdahaleyi gerçekleştirdi. Bu defa biz atağa çıkıyoruz. Kevin De Bruyne. Kun Agüero'nun koşusu var. P E S iki bin on üçteki gibi böyle Agüero kötü bir kontrol. Kötü çektin topu ve kaptırdın. Hani kim vurur buralardan? Hani İlkay'ın ayağı düzgün. Gelir mi gelişine vurur mu? Abi çok kötü vurdu. Çok kötü bir vuruş gerçekleştirdi. Sağlık olsun. Deneyelim yine bunları. Golü arayalım. Golü bulalım. Manchester United karşısında hani yenilmeyelim. Maça galibiyetle e, hani galibiyetle devam edelim. Galibiyet olsun. Leroy Sané'ye bir top. Hemen müdahale geldi oradan.
United biraz e, hani Bayern Münih Dortmund maçında çok fazla zorlanmadık ama United karşısında biraz sanki böyle zorlanacağız gibi geldi. Matic yarım bir vole vurdu ama tehlikeli olmadı Allah'tan. Güzel vuruş gerçekleştirdi. Kun Agüero içeri kat eder misin? İçeriye girmeye çalıştı dediğim anda hani daha orta sahadan çıkamadan topuna müdahale geldi. Romelu Lukaku. Lukaku çok kuvvetli, çok iyi bir futbolcu. Ama fiziği de çok kuvvetli. Fernandinho çıkalım şuradan. Alalım şu topu. Kun Agüero. Fernandinho'yu gördü. Fernandinho'dan tekrardan Kun Agüero. Leroy Sané'nin bir koşusu var. Leroy Sané içeri ortayı keser mi dediğim anda kötü bir orta geldi. Kötü bir orta geldi. Müdahaleleri hemen. Kaleci topu çıktı. Rahat bir şekilde aldı. Eli Varkıl bırakma Alexis Sanchez'i oğlum. Hani topla çıkmasına izin vermeyelim. Pogba, Lukaku çok iyi aldı topu. Eli Varkıl. Hani oradan yapma abi ya. Çok güzel çıkmaya çalıştık ama Fred çok güzel. İki kişinin arasından muazzam bir şekilde çıktı. Leroy Sané'ye çok güzel bir top aktardık. Sané al oğlum o topu. Kun Agüero'ya ver. Kun Agüero'dan Kevin De Bruyne. İçeri boş alanı görür mü? Fernandinho. Ondan tekrardan İlkay. İlkay'dan Sané. İçeri vuruş gelir mi? Dediğim anda Sterling topu alamadı. Alsa güzel bir orta açabilirdik aslında. An topu alamadı. İlkay'a yine güzel bir top çıkartıyoruz. Düzeltip vurur musun İlkay? Demek ki İlkay bu pozisyonları bize estetik gol atamayacak, çıkartamayacak. En iyisi biz e, kornerleri orta olarak kullanalım. Bu şekilde pozisyonlarda heba etmeyelim. Leroy Sané'ye top gelir mi dediğim anda çok güzel aldı Sané. Agüero içeride. He ya. Tehlikeyi fark edip, bu arada İlkay içerideymiş. Tehlikeyi fark ettiği an zaten topu basit bir şekilde hiç zorlanmadan aldı. Lingard'la hata çıkıyorlar tekrardan. Güzel bir top bıraktı Lingard'a. Mendy topu alır mısın? Aldın bıraktın topu, anlayamadım yani. Ama bu pozisyonlara izin vermeyelim. Fernandinho vur hadi oğlum, neyi bekliyorsun ya? Yemin ederim ya. Suriye sınır kapılarının açılmasını mı bekliyor? Ne yapıyor topu pas vermek için anlamadım ki ne. Ashley Young içeri orta. Abi bertaraf edelim şu hatayı. Bu hatayı geçiştirelim bir. Hani çok iyi oynamıyoruz çünkü United çok güzel baskılı oyun kuruyor. Topu aldık ama maalesef kötü bir alış. Kötü bir pozisyonda İlkay güzel müdahale etti. Leroy Sané'nin koşusunu görür müyüz? Gördük. Mendy içeri kat et oğlum. İçeriye gir. Mendy'den çok güzel bir koşu. İçeriye ortayı açar mı? Raheem Sterling!
Bekletmeden gelişini ayağına oturttu. Kaleci de ağlıyor. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir orta Mendy'den. Maçta bir sıfır öne geçiyoruz. Leroy Sané'nin güzel bıraktığı, Mendy'nin çok güzel bir koşu sağladığında Raheem Sterling çok güzel vuruyor. Çok güzel bir gol. bir sıfır öndeyiz. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatacağız. Çok güzel bir gol geldi. Çok güzel bir dakikada. Maçta boğulduğumuz dakikada gol geliyor. Hani Raheem Sterling'in de ayağına çok güzel oturdu. Mendy çok güzel bir orta açtı. Abi yapma bunu. Hani şu topları almayan, yani şu topları vermeyelim rakibe. Basit top kayıpları. İlk yarıda üç dakika uzatma var. Mendy ile tekrardan hani ilk yarının son pozisyonu bizde mi olur diye düşünüyorum. Atağa çıkalım oradan. Sané topu kaptırdı. İlkay geriye dön abi. Burada boğuluyoruz. Soldan çıkmayalım. İlk yarı bitti. İlk yarıda Sterling'in çok güzel bir golüyle öne geçtik. Güzel bir gol attı. Mendy'den muazzam bir orta kesti. Hani Mendy'nin hakkını vermek lazım. O koşu, o orta. O ortayı çok güzel bir şekilde kesmesi Raheem Sterling'in de bitiriciliğiyle bir sıfır öndeyiz. Fernandinho Sterling'e döndü. Ondan Walker. Kevin De Bruyne bir koşu gösterir mi? Ondan tekrar Sterling'e. Kevin De Bruyne. Raheem Sterling'den Kyle Walker'a kötü bir top geldi. Kötü bir pas. Kötü bir top. Agüero etkili olamadı. Hani onu biraz böyle etkili bekliyordum. Offside. Pardon. Taca çıkmış top. Çizgiyi geçmiş. Sterling. Abi topu çıkartmama izin vermiyorlar ya. Fernandinho'dan İlkay'a, İlkay'dan Leroy Sané'ye dediğim anda zayıf bir pas geldi. Zayıf bir pas. İlkay kes o topu abi. Leroy Sané. Fernandinho'dan Raheem Sterling'e güzel bir düşünce ama tabii top geçmedi. Raheem Sterling, Kun Agüero al o topu. Geçir oğlum. Abi orada bir hani ikili mücadele mi desem, top kapma mücadelesi mi desem, defansın arkasına top güzel ama kaleci Ederson'la tehlikeyi sezdik. Hemen müdahale ediyoruz orada. Mendy. Mendy'nin kanadından çıkmayı düşünmüyorum. Kun Agüero, Fernandinho. Ondan Kyle Walker'a topla güzel çıkalım. Güzel alalım. İçeriye orta güzel gelir mi? Kun Agüero topu aldı. Gelişine vurur mu dediğim anda engellediler. Hani Phil Foden'ı da görmek istiyorum. Onu da ikinci hani dakika altmışta almak istiyorum. Nasıl bir e, oyun, e, güzel bir oyun çıkartır mı?
Onu düşünüyorum. Fernandinho gelişine vur oğlum Fernandinho. Kaleci De Gea çok güzel tokatladı topu. Fernandinho çok güzel vurdu. Raheem Sterling'in yerine Riyad Mahrez'i öne sürüyoruz. Bernardo Silva'yı alıyorum. İlkay'ın yerine İlkay biraz etkisiz kaldı. Phil Foden'ı alalım mı? Almayalım hani bu maçta izlemeyen bir. Çünkü İlkay İlkay'ı çıkarttık orta alanda. Raheem Sterling gol attı. Güzel bir gol attı. Ve hani yoruldu da İlkay'a güzel bir top, pardon İlkay'ı çıkarttık. Orada e, topa güzel bir vuruş gerçekleştirebilir miydik? Yapabilirdik aslında ama olmadı. Atağı bertaraf edelim. Hani kötü bir yere pas verdiler aslında. Çok güzel geldiler. Sol taraf, yani sağ taraf daha müsaitti. Bernardo Silva, Bernardo Silva aldı. Agüero'nun Riyad Mahrez'i gördü. Riyad Mahrez içeri ortaya açar mı? Abi ayağında topu çok tuttum be. Topu tutunca ister istemez topu kaptırdık. Fellaini pası aktaramadı. Pardon. Hani şans topu geldi orada. Fellaini vurdurtmasına izin vermeyelim. Romelu Lukaku gelişine vurdu. Yarım voleyle. Juan Mata hazırlandı. Oyuna giriyor. Walker'la kanattan çıkalım. İkinci golü bulalım. Biraz böyle rahatlayalım. Mahrez Walker'ın koşusunu gördü. Kyle Walker. İçeride kimse yok şu an. İçeri ortayı keser mi? Leroy Sané'ye. Hani sert bir orta geldi ama De Gea hemen önlemini aldı. Hemen öne geçti. Pozisyonu bertaraf etmeyi sağladı. Juan Mata. Hani bu tarz toplarda izin vermeyelim. Çıkmalarına izin vermeyelim. Maç bir sıfır. Öndeyiz. Offside. Pozisyon offside. Pozisyon offside. Kun Agüero topu alır mısın? Kevin De Bruyne. Mahrez'in bir koşusu olur mu? Olur mu dediğim anda Mahrez topa sert vurur ama kötü vurur. Sert vurur vurmasını ama nereye vurur onu sormak lazım. Dakika yetmiş altı, bir sıfır öndeyiz. Yani bir sıfır önde olmamızın avantajlarıyla oynuyoruz. Kevin De Bruyne oradan Mahrez'e. Mahrez bekletmeden ortaya açar mı? Leroy Sané! Leroy Sané golü atıyor. Çok düzgün bir kafa vuruşu. Riyad Mahrez oyuna girdi. Asistini yapıyor. Leroy Sané golünü atıyor. Maçta iki sıfır öndeyiz. Çok güzel geldik. Çok güzel girdik içeriye. Mahrez'den çok güzel bir orta. Sané de havada süzülüyor ve kafayı çok güzel bırakıyor. iki sıfır öndeyiz. Çok güzel gidiyor maç.
Hani Manchester United'ın da atakları var. Manchester United da çok hızlı geliyor. Yani hızlı dediğimden çok güzel bir futbol oynuyor. Maalesef hani biz daha iyi oynuyoruz. Biz daha iyi bir futbol sergiledik. Araya girelim. Abi çok tehlikeli geldiler. Atlatmamız lazım bu hata. Dakika seksen iki. Hani gol bulmasınlar. Pogba, Fellaini ortaya güzel bir top bıraktı ama tabii ki yine biz engelledik toplarını, pozisyonlarını. Bernardo Silva'dan Fernandinho, ondan Kevin De Bruyne. Riyad Mahrez elini açtı. Yine bir koşu gerçekleştirdi. Riyad Mahrez içeri güzel bir orta gelir mi? Agüero vuramadı. Agüero vuramadı. Topu çok güzel çıkarttılar. Topu çok iyi çıkarttılar. Leroy Sané. Bundan abi olmadı. Bernardo Silva'ya çıkartmak istedim topu. Çıkartamadık. Martial'la Lukaku'ya pası verdi. Sağ taraftan çıkıyorlar. Stones. Çok güzel bir top. Yani soğukkanlı bir şekilde topu kontrol etti. Mendy ile tekrardan çıkar mıyız dediğim anda abi ayağından açmasan, topu kaptırmasan çok güzel olacak ya. Bu arada Kyle Walker sakatlanmış. Kaleci Ederson. Maçı bu şekilde bitirelim. Maç iki sıfır bitsin. Güzel bir derbi daha çıkartalım. Ederson topu aldı dediğim anda topa müdahalesini gerçekleştirdi ve hakem maçı bitiriyor. Hakem maçı bitirdi. Kazanan Manchester City. Ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. İyi günler.